Evet, çok güzel. Çok yoksul bir mahallede çalışıyorum. Okulum gerçekten maddi anlamda kötü durumda olan bir mahallede. Öğrencilerimde kitap, defter, kalem çok nadir var. İlk geldiğimde bunu fark etmiştim. Derslere girdikçe tabii ki öğrenciler kendilerini fark ettiriyorlar. Ayşe'yi ilk şöyle fark ettim. Blok flütle çok güzel şarkılar çalıyordu. Genelde çocukların e, maalesef flütü ya da melodikası yok. Ama onun vardı ve de çok emek verdiği belliydi. İlk öyle dikkatimi çekti.
Adım Ayşe Aslanboğa. Ağrı Tükenmez Köyü'nde büyüdüm ben. Orada ilkokulu okudum beşe kadar. Dördüncü sınıf öğrencisiydim o zamanlar. Ben müzikle alakam yoktu. Alper hocam vardı işte bizden flüt isteyince o ne dedim ya, hani bize gösterince ben böyle bilmiyordum, müzikle alakam yoktu. O şekilde müziğe bağlandım ama çok böyle hevesliydim. Ama yani imkanlarım el vermediği sürece ben hiçbir şey yapamazdım. Seda hocam sadece fark etti.
Ünlü müzik e, sanatçısı Canan Anderson'ı takip ediyordum. Onun bir yarışma yaptığını gördüm. E, bana hikayenizi gönderin, size keman hediye edeceğim diye bir yarışmaydı. Ben de aslında <laughs> hikaye anlatmadım. Burayı anlattım, buranın şartlarını anlattım. Öğrenci yetiştirdiğimi ve kemana ihtiyacımız olduğunu söyledim. O da bizi kırmadı sağ olsun. Yarışmayı kazandık ve imzalı kemanını gönderdi.
Seda hocam bana dedi ki sana çok güzel bir sürprizim var. İşte o akşam uyuyamamıştım. Acaba ne olabilir dedim. Bana dediler ki, beni çağırdılar okuldan. Yurda geldim, baktım ki keman orada. İşte Seda hocam bu keman sana ait deyince ben orada şok oldum. Anladım ki artık hedeflerime bir adım daha yaklaşabiliyorum.
Ayşe ilk önce müziğe başvurmuş. Babası baştan biraz istemedi. Daha sonra Ayşe'nin müzikte biraz başarılı olduğunu hocaları iletti bize. Bu durumdan biz de Ayşe'nin bu yolda ilerlemesini istedik.
Ailesini e, bu konuda ikna etmek birazcık zor oldu. Çünkü genelde çok önyargılı yaklaşılıyor. Ayşe'nin başarılı olduklarını, olduğunu da görünce ailesi denemeye karar verdi. Onlar da yardımcı oldular aslında. Bana da güvendiler.
Kemanı aldım, beraber ders gördük, ders verdi bana. Bu sefer benim hedefim Ağrı Güzel Sanatlar Lisesi'ydi. Tabii ailem çok uygun görmüyordu. Bu seferki hedefim e, bir büyük bir müzisyen olmak. Ayşe Aslan'ın isminin çok duyur, duyulmasını istiyorum. Herkesin tarafından bilinmesini istiyorum.
Ayşe okumasaydı yani ne olurdu? Evde çalışırdı.
on altı on yedi yaşına geldi mi geleneksel olarak evlendirilirdi. Ben de Ayşe gibi üstün yetenekli bir kişi olabilirdim. Ama okumadığım için ne üstün yetenekli olup olmadığımı bilmiyorum. Şu çağda okumayan bir insan hiçbir şey yapamaz. Eğitim için, çocuklarımızı okutmak için ne geliyorsa yapmamız lazım. Başarının yolu eğitim ve okumaktan geçer. Başarılı bir insan mutlaka okuyarak ya da eğitim alarak o başarıya ulaşmıştır.
E, şunları Doğu tarafına iletmek istiyorum. Lütfen kızlarınızı okutun.